Selamun aleyküm, kanalımıza abone olup bildirim zilini açalım. Videoları beğenerek çok kişiye ulaşmasına vesile olalım. Peygamberimiz üç duaya amin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize, minbere yaklaşın buyurdu. Biz de yaklaştık. Birinci basamağa çıktı. Amin dedi. İkinci basamağa çıktı, yine amin dedi. Üçüncü basamağa çıktı, aynı şekilde amin dedi. Minberden indiğinde, ya Resulallah, bugün sizden daha önce işitmediğimiz şeyler duyduk. Bunun hikmeti nedir diye sorduk. Söyle buyurdular. Cibril aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığımda, senin ismin yanında zikredilip de sana salavat getirmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Üçüncü basamağa çıktığımda, anne, babası veya ikisinden birisi yanında yaslanıp da, onları razı ederek, cenneti kazanamayan kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim.